Frekansını yükseltecek 6 çok önemli olumlama. Her gün sabah ve akşam tekrarlamanı tavsiye ederim. Ben beden, zihin, ruh olarak dengeli ve bütünüm. Yaşadığım her anın içindeki güzellikleri görüyor ve fark ediyorum. Hayatımda olanı ve olmayanı kabule geçerek huzurda kalmayı seçiyorum. Kendimi yeni fırsatlara ve mutlu deneyimlere açıyorum. Bereket, bolluk ve giderek artan para akışı benim doğal hakkımdır. Hayat yoluma sevgi vermeyi bilen şefkatli insanları çekiyorum. Sevgi ve ışıkla kal.